Ay bakayım bizimkiler ne yapıyor. Ne yapıyorsunuz? Kelle paçayı geldi. Baksanıza biraz ateşim gitti gibi. Bu sen?
Çağırdım, geliyorlar.
Ay, geliyorlar. Ne yapıyorsunuz yemek? Pilav. Oo, tam diyet ha. Burada da mercimek. Burada ne var? Wow. Hamaratsınız hamarat. Hamaratlar Buse bunlar, hamaratlar.
Vallahi var ya, mis gibi olmuş.
Aa, Miloş nerede?
Ben çalıştım yukarıda.
Ne yapıyor? Miloş. Ay. Ay yine yatayım. Bir kalkayım size şöyle evin halini göstereyim dedim. Şurada yatıyorum canlar. Yorganın altında biraz terledim, iyi oldu. Teyzoşkom ne yapıyorsun aşk işte o? Meleğim. Bana fazla yaklaşma, hastayım, tamam mı? Heh, seni çok seviyorum.